El halifu, halif yani yalan yere bir mal üzerine yapılan yemin. İşte bu arsa şu kadar, bu ev bu kadar, bu araba bu kadar. Evet, yalan söylüyor orada. İşte bu iki yüz yirmi bin lira eder, iki yüz elli bin lira eder, halbuki etmiyor. Veya orada motorunda bir arıza var. El halifu, yalan yere yapılan yemin, menfakatun lissila. Peki malda bir kazanç sağlattırır. Yani iki yüz bin liraya satacağın şeyi iki yüz yirmi bin liraya satarsın. Fazladan para kazanırsın diyor. Fakat memhakatun lil bereke ve ribhi. Yani oradaki bereketi yok edersin. Karı yok edersin. Kar nedir? Bereket nedir? Şimdi bereket, yani bir insan onu helalinden satsaydı iki yüz bin liraya satacaktı. yirmi bin lira zarar gibi görülüyor. Fakat bedeninde huzur olacaktı. Allah'a karşı kulluğa bir feyiz gelecekti. Evinde Mevla huzur verecekti. Çoluk çocuğundan hayrını gösterecekti. Çevresine karşı itibar görecekti. Hayatı boyunca Allah'ın razı olduğu işleri yapacaktı. Son nefeste iman ile bereket, yani bereketli bir mal seni Allah'a kulluğa götürüyor. Annene babana, çevrene, insanlığa yarayışlı işlere götürüyor. Adam çok büyük paraları var fakat kendi ailesine, annesine, babasına bile faydası olmayan zenginler var. Yani e, çok para çok bereketli olmuyor. Yani çok paraya bakıyorsunuz, bir kuruş adam hayır yapmamış, hasenat yapmamış, merhamet etmemiş, iyilik yapmamış, zekatını zaten vermemiş, hayır hasenattan adresini bilmiyor, hac, umre ne tarafta rotasını bilmiyor. İşte o efendim e, <clears throat> haram kazanç veya efendim yalanla dolanla elde edilen faizle vesaire bu kazançlar ne yapıyor? Sana para kazandırtırabilir. Yani çok para kazanmak çok iyi bir şey demek değildir. Dürüst para kazanmak, helalinden para kazanmak. Yani yakıt düzgün olursa ara, araba gidiyor. Bozuk olursa, bol yakıt da olsa efendim depoyu fulledin ama bozuk yakıt. Öbürü yarım depo ama güzel yakıt. Efendim yarım depo, güzel yakıt seni götürür. Fullediğin bozuk yakıt seni yolda bırakır. Heh, basit meseleler. İşte hadis onu söylüyor. Memhakatun siler. Lil bereket, bereketi siler, için çürür, merhametin çürür. Çoluk çocuğundan hayır göremezsin, insanlıktan senin itibarın olmaz, kimse sana değer vermez. Ölürken Allah muhafaza efendim atarlar çöplüğe, ölsün gitsin derler vesaire.